Ya bunu yaşlanınca alırsın abi ya.
Onda da rahat dur rahat durmayız oğlum ben.
İşte al olsun. Bunu yaşlanınca al.
M T dokuz, M T dokuz da almayı düşündüm yalan yok çünkü para şeyleri birbirine fazla uzak değil.
Bu Hı, yakın ya.
beş yüz bin lira, o yüzden biraz daha uslu olsun istiyorum.
Ya uslu olsun istiyorsan bunu al ama bence
Yani Tracer tamam başka bir makine ama
sen bilirsin vallahi. Canın hangisini istiyorsa.
adam da doldur, doldurmuş yani.
Bu bayağı temizmiş ya burada.
Ya çok temiz işte şeyi o on binde daha.
<laughs> on bin de.
E hiçbir şey bu motor için.
Abi al o zaman bunu.
Adamı zor bela beş yüz ona ikna ettim.
Abi takıl bununla. En, satarsın, kar elde edersin. Ter, on bin de ne abi ya?
Ondan bin kilometre
Sıkıldın git abi sat, yeni şey al, Tracer al.
değil mi?
Aynen, bu da bayağı temizmiş.
Evet, cezbederiz. Evet, adam
Abi valla bence bunu al. Sıkılırsan zaten tertemiz motoru direkt okutursun birine. Başka M T doksan alırsın. İleride çok şey yapılıyor. Şimdi M T yedi var. Tenere falan da var. Tenere daha şey yapıyorlar böyle daha.
Tenere alınır aslında da onu da zor satarız.
Çok güzel. Ya işte o sıkı ama çok eğlenceli motor.
Kıramazsın onun bloğunu yani.
Aynen öyle.
Sağlam mı?
<laughs> Ben de kayıyor ya yerle baksana, ayakkabım bile şey oluyor.
Onu fark ettim ben.
Kamera eyvallah adamsın.
Eyvallah kardeşim.
<laughs> Beyler abiyle ulan yerler kayıyor diye yavaş yavaş gidiyorum, tamam mı? Yakaladı beni. Adam kararsız kalmış diyor. N C yedi yüz elli mi alayım, Tracer yedi yüz mü alayım diyor. <laughs> Ayaküstü onunla sohbet ettik. Şimdi de adamı tanımıyorum etmiyorum yani, ilk defa gördüm. Aslan abim ya, motor bayağı temizmiş bu arada, gösterdi bana. Bence Honda'yı alsın, sıkılırsa Tracer'a geçer. Neyse, ne yapıyorsunuz? Başıma güzel şeyler gelmedi. Motorun bu arada S R K'nız varsa bujisi N G K C R sekiz E, tamam mı? Aldığınız zaman bu bujiyle beraber geliyor. Fakat ne hikmetse benim bizim usta buna C R dokuz E takmış. sekiz ile dokuzun arasında ne fark var? dokuz daha iyi değil mi? Değil abi. Her motora farklı bir şey yapıyorlar buna. Farklı ayarı oluyor. Bloğun böyle ısısına göre ayarlanıyor. C R dokuz E daha soğuk çalışan bir buji. C R sekiz E daha sıcak, dokuza göre nispetten daha sıcak çalışan bir buji. Ve bizim motorumuz da tek silindir olduğu için, açıkta da bir tane bujimiz olduğu için, bu arada buji değiştirecekseniz bence Iridium buji alın. Hep kafanız daha rahat eder. Iridium alıyorsun ya, ömürlük. Tam normal C R sekiz orijinal de güzel fakat biniyorsun. Bunu artık bunu değiştirmene gerek kalmıyor. Eser bana mı rol dönüyor? Koyayım. Altımda yüz yirmi beşlik motor var. Yar gaza abandı. Ben bir geçer gibi oldum. iki yüz ellilik olsa Eser mesar bırakmaz da. İşte bu kadar bunun da gücü. Neyse, ne anlatıyordum işte, buji muji kankiler. Usta bana C R dokuz E takmış. C R dokuz E de bu S R K'ya uyuyor uyumasına, fakat S R K sıcak çalışan bir motor olduğu için, buji de soğuk çalışan motorlar için üretildiği için haliyle ne oluyor?
Bunun rolanti falan dengesizleşiyor, işte stop ediyor. Çalıştırıyorsun motoru, durduk yere stop falan ediyor. Usta da bizim bundan takmış. Benim de haberim yok. Ben C R sekize taktı falan. Orijinaline taktı zannediyorum. Bir de bayağı da bir para aldı benden. Hani iridium parası aldı. Iridium buji değil yani, normal buji işte, yok özel seri özel seri ayağına dedim hani sıkıntı yok. Bir derdimiz olduğunda falan gidiyoruz. Bakım bakım istiyoruz, yardımcı oluyor. Dedim neyse bir şey olmaz ondan da. Şimdi bakınca hani yanlış bujiyi takmış abi. Bu arada buji de yeni, daha değiştireli dört bin kilometre falan oluyor. İşte bu yeni bujiyle artık ne oluyor kanka? iki bin kilometre sonra benim motoru çalıştırıyor. Isınsın diye bırakıyorum, tamam mı? Bu sefer ne oluyor? Bu motor stop etmeye başlıyor. İşte gaz tepkisi düşüyor. Birinci viteste mesela gaz açıyorum, tatmin etmiyor beni. Bu bujiden kaynaklıymış. Ben hani bujiyi yeni değiştirdim diye hiç hani açmadım hani bujide bir problem vardır diye. Çünkü sonuçta ne oldu? Yeni değişti. İşte böyle uyumsuz bir buji taktığımız zaman böyle tatsız meseleler yaşayabiliyormuşuz. Motorunuz hangi buji oluyorsa gidin onu takın. Farklı bir şey takmayın. Alabiliyorsanız iridium alın. Iridium candır ya. Şimdi ne yaptım? Ben eski bujiyi temizledim. Artık bir iki gün idare edeceğim böyle. Yapacak bir şeyim yok şu an. Cumartesi akşamı, yarın pazar. Açık motorcu falan filan da yok. Artık bakalım bir C R sekiz E X alacağım. Iridium versiyonunu alacağım. Ben bujinin fotoğraflarını falan da koyarım bu arada ekrana. Görüyorsunuzdur şu anda. İşte dokuz olan bu motora takmamanız gereken, sekiz olan da bu motora takmanız gereken orijinal bujisi. Bu yanlış bujiyi kullandığım için de yaklaşık üç bin dört bin kilometre boyunca bu motorda ne oluyor? Doğal olarak tortu bırakmaya başlıyor. Karbon birikintisi bırakmaya başlıyor. Bu da motorumuzun performansını, gaz tepkisini böyle etkiliyor. Şimdi ne yapacağım? Paniklemiyoruz. Relax oluyoruz abi. Yağ değişimime zaten yüz kilometre kaldı. Böyle ben bujiyi aldıktan sonra direkt yağı değiştiririm. Onun da videosunu çekerim. Abi yağı değiştiriyoruz. Motor temizleyici var, tamam mı? Engine Flush diye geçiyor. Bunu alıyoruz. Döküyoruz. Yağ değiştirmeden önce bir on dakika rolantide çalışıyor motor. Sonra bütün kir, tortu, pislik falan onların hepsi gidiyor. Ve bir tane enjektör temizleyici alıyorum. Abi benzin deposunun içine döküyorum. Motor böyle birazcık yüksek devirde çalıştırıyorum. Zorluyorum birazcık motoru. Bu da enjektörü hem temizliyor hem performansını arttırıyor. Şöyle motorumuz sağlıklı olmuş oluyor. Bujinizi benim size tavsiyem olacak olursa on binde bir artık hani gaz tepkiniz artık böyle hani öldüyse, motor gaz yemiyorsa, tekliyorsa, emekliyorsa kilometresini beklemeden bir değiştirmenizi öneririm ya da bir bakmanızı, kontrol etmenizi. Zaten S R K yüz yirmi beş S alıyorsanız servis size veriyor. Bir alet takım veriyor. O alet takımındaki böyle on altı lokma ucu da zaten bujiyi açmak için hani buji lokmasını veriyorlar. Servisin verdiği o çantanın içinden işime yarayan bir şey çıktı ilk defa. Motoru da yıkadım bu arada. Sıyırıcı aldım. Sıyırıcı taktım. Sıyırıcıyı şimdi çıkarttım. Onu bu videoya koyar mıyım? Telefondan bir şeyler çektim de yalandan. Bilmiyorum koyar mıyım koymaz. Çok çirkin duruyor sıyırıcıyla da çamur olup hani her gün motora biniyorsanız, işe gidiyorsanız bu yağmurda çamurda falan sırtınız çamur olması iş yerinde güzel karşılanmıyor. O yüzden aldım bir tane çamurluk. Takması da basit zaten. Zincir ayarı yapar gibi açıyorsunuz abi somunları. Araya sıkıştırıyorsunuz, sıkıyorsunuz, devam ediyorsunuz. Ahmet daha gelmemiş. Ahmet evden bile çıkmamış.
Dondu. Benim motorun egzozu harbi biraz fazla patlatıyor sanki ha.
Ben de onu diyecektim işte.
Niye acaba? Dur bakayım. Çalıştıralım. Siz de dinleyin dur. Ne böyle oğlum bu, bu bildiğin oğlum egzoz falan patlatıyor ama. Neyse beyler şuna bir bakayım ben. De bir şey yok. Ara ara yoklarım sana.
We both know it's too late. I forgot I lied to you. We both know it's too late. I forgot I lied to you. Yeah, yeah, yeah. Who said we can feel it even if it don't last? Baby, when I get up, you forget the past. I make sure to call all of the strings that get attached. And you make sure to call me every time you want me back. I love the way you say my name, say my name. I make me feel so medicated, medicated. Love the way you say my name, say my name.
Erdem ne düşünüyorsun? İki kaza oldu bugün.
Çok kötüydü. Geçmiş olsun.
Bacağım bacağı biraz acıyor ama bakalım bir şey yok gibi. Şu somun parçalarını falan topladım yoldan da. Vallahi bugün biraz uğursuz gibi de. Neyse hadi görüşürüz. Ne güzel lan. İşte düşerken hiç beklemiyorduk da yani çocuk vallahi bayağı kötü düştü ya. Yani ben düşeceğini tahmin etmiyordum. Üzüldüm vallahi, yazık oldu. Motor da emanetti galiba. Elimde M T yirmi beş stop camı var, isteyen varsa. <laughs> Şunu gideyim de çocuğa vereyim lan.
Ya hadi gitsin oğlum çocuk ne yapıyor?
Anı olarak kalsın o çocukta.
Ya yok oğlum dalga. Halil otomatikte daha kolaydı.
Kanki bir şey yok değil mi? Al anı olarak saklarsın.
Kanka çok var bunlar.
He?
Bunlarda çok var bunlar.
Vallahi. Aynen ya, bir şey yok. Böyle kalabalık olunca biraz sıkıntı olabiliyor böyle ufak ufak. Bunları ne yapıyoruz? Böyle şutluyoruz. Birazdan basarlar buraya ya. Bir on beş dakikası falan var. Çok yok. Ne haber lan? Bu büyük ihtimalle sivil, biliyor musun? Bakayım. Adama da mermi <laughs> atacakmış gibi kuruluyorum ya. Adam da bana kurul. Passat'ta ben sivil polis görmedim. Gerçi sivil olan her türlü oluyor da. <laughs> Poşet getirmiş. <laughs> dört yüz elli N K yok, N S iki yüz var. Ama bunun arka freni çok aşağıda lan. Oğlum bu geliyor. Çok rahat yaparsın.
Ben kaldıramıyorum oğlum. Motoru kaldıramıyorum.
Lan oğlum bak şunu yapacaksın sadece.
Ama işte onu yapamıyorum.
Nasıl yapamıyorsun lan? Buradan değil mi? Sol.
Gidiliyor oğlum buradan.
Sen yolu bilmiyor musun buradan?
Ben biliyorum.
Buradan biliyor musun?
Biliyorum.
Köprüden nereden geçiyor? T G S falan var mı?
Yok.
Tamam o zaman.
İhtimalle yanlış götürürsem küfür ederler. O yüzden düzgün götüreceğim. Geç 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 geç, hadi hadi hadi. Vay. Aslanım be. Hadi lan. Hadi hadi. İşte bu. Oğlanları önden yolladım. Şimdi hepsini delmeye gidiyorum. Burada rakım birazcık düşük olduğu için yerler bir nebze daha kuru. İşte var birinizde N S iki yüz var. Hadi oğlum basın azıcık ya. Erdem tampon yapıyor. Oo, beyler böyle olmaz ama ya. Ben tek başıma gidiyorum ya. Yürü yürü dümdüz dümdüz dümdüz. Adam buradan bizi geçiyor ya. Adamda N S iki yüz var. Bize Ahmet geçsin. Ahmet'te kırk üçte var. Niye yetişemiyor? Erdem nerede? Erdem yine nonni nonni geliyor arkadan. Buradan sonrasını kamerayı birazcık tasarruflu kullanayım bataryasını. Bu, bugün bayağı harcadık şurada. Beyler geldik. Neredeyiz? Bebek'teyiz. Erdem çıldırdı. Kameramın şarjı artık ne kadar yeterse dediğim gibi idareli kullanmaya çalışacağız. Artık bir şeyler oldukça açarım ya da böyle bir içime artık bir şeyler sindikçe açarım.